Ziya Gökalp Ortaokulu bahçesinde düzenlenen programa Gercüş Kaymakamı Muhammed Öztaş, İlçe Jandarma Komutanı Yüzbaşı Eren Aksu, İlçe Milli Eğitim Müdürü Ümit Dursun ve çok sayıda vatandaş katıldı. Program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Öğrenciler şiirler, ilahiler, marşlar seslendirdi, oratoryo ve tiyatro gösterisinde bulundu, Filistinliler için dualar edildi.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا.
Uluslararası hukuku zorlayan ahlaki bir kriz haline gelmiştir.
Taş yerine gül tutar. Barış dileğiyle gökyüzüne bakar.
Daha sonra İsrail malları pankartlarla boykot edildi. Programın sonunda Filistin bayrağının renkleri olan beyaz, kırmızı, siyah ve yeşil renklerde balonları gökyüzüne bırakıldı.